Ben kanun hükmünde kararname ile görevlerine son verilendir. Söyledim. Bir, şimdi kişiyi atmışlar. Savcıya gitmiş. Savcı demiş ki ya soruşturulacak bir şey yoktur. E başlatmanız lazım. Başlatmam diyor. Hı hı. İki, savcıya gitmiş. Savcı takipsizlik kararı vermiş. Yapacak bir şey yok. Mahkemeye gidiyor. Berat. Mahkemeden yok. beraat ediyor. Normal lazım. Başlatılması lazım. Hayır başlatmayacağız diyorlar. Bunların tamamını başlatmak. Lazım. Hukuk devleti ise ki en iyi Taha Bey bilir, e, aynı zamanda e, e, hukukçu. Bunların başlatılması lazım. Siz hukuk devletiyseniz vermişsiniz mahkemeye. Mahkemede beraat etmiş. Ben seni başlatmam. Niye başlatmıyorsun kardeşim? Şimdi hangi ile gitsem bir şekliyle kişi geliyor, gittim diyor. Başvurdum diyor beni alın diye. Mahkeme kararını götürdüm, almayız. Savcının takipçisi kararını götürdüm, almayız yani. O zaman... Biz hukuk devleti olmaktan çıkmışız. Devlet kinle öfkeyle yönetilmez. Bu insanların söyledim. Altılı masa inşallah iktidar olacağız. Bunların beraat eden kişiyi görevlerine iade edeceğiz. Bana diyorlar ki siz FETÖ'cüleri mi iade edeceksiniz? Ya mahkum olan kişiyi zaten ben iade edemem ki. Benim öyle bir yetkim yok. Yasalar da buna izin vermiyor zaten. Onlar için ancak af çıkması lazım. Ama beraat etmiş kişiye takipsizlik vermiş kişiyi bizim görevine başlatmamız lazım.